Dün Fatih Altaylı YouTube kanalında yaptığı bir konuşmanın nedeniyle önce sabah saatlerinde Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Oktay Saral tarafından tehdit ediliyor. Akşamına da apar topar gözaltına alınıyor. Artık Türkiye böyle bir devlet. Seni her an istedikleri şekilde gözaltına alabilirler. Çok ileri konuşmana vesaire de gerek yok bu arada. Sadece hafif bir gözlerine batman yeterli. Ve bu yapılırken diğer taraftakiler mesela istediği kadar sert bir şekilde konuşabilirler. Mesela hatırlıyorum, bir suç örgütü lideri miting alanında onları kanlarında boğacağız diye bir açıklama yapılıyor ve herhangi bir işlemde yapılmıyordu. Orada kayda değer bir şey dönmüyordu veya işte malum partinin gazetecileri 7/24 insanlara sallayabiliyor. Yanlış, saçma sapan belgeleri ortaya sunabiliyorlar ve herhangi bir işlem yapılmıyor. Veya işte Furkan, bak yine soyadını unuttum o çocuğun ya. Bir şeyin başıydı ama siz tamamlarsınız orayı. Furkan bir şeyin başı sürekli insanlara hedef gösterip yalan yanlış bilgilerle ortamı gerdiğinde herhangi bir şey yapılmıyor. Bu çok normal bir şeye döndü. Ama mesela siz muhalif bir gazeteciyseniz, yani daha doğrusu yandaş olmayan bir gazeteciyseniz, sizin söylemlerinizi cımbızlayarak bambaşka boyutlara çevirebiliyorlar. Fatih Altaylı'nın da başına bu geldi aslında. Yani Fatih Altaylı'nın kendisine yöneltilen bir soru var. Bir anket sonucu üzerine konuşulan bir soru. Anketteki soru, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ölene kadar başkan olarak görmek ister misiniz diye ve halkın %70'i buna hayır diyor. Olumsuz ve çok olumsuz olarak %70'lik bir dilim var. Fatih Altaylı da bunun üzerine bir konuşma yapıyor. Türkiye'de insanlar sistem ne olursa olsun gücü bir yandan da kendinde olmasını ister. Günümüzdeki demokratik yapıdan vesaire Osmanlı'da bile sistemin böyle olduğunu örnekler vererek ilerletiyor muhabbetine. Yaklaşık 3 dakikalık 4 dakikalık bir açıklama yapıyor burada. Tarihsel bir açıklama. Trollerse bunun başını ve sonunu kesip 37 saniyesini cımbızlıyorlar. Fatih Altaylı Erdoğan'ı açık bir şekilde tehdit etti. Ölümle tehdit etti diyerek açık bir şekilde halkı galyana getiriyorlar. Tabii ki bu planlı bir muhabbet. Çünkü hemen sonrasında zaten Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Oktay Saral Fatih Altaylı'yı açıktan tehdit ediyor. Ve bunu bir siyasetçi yapıyor bu arada. Bir siyasetçi açık bir şekilde bir gazeteciyi tehdit edebiliyor. O da apayrı bir konu. Ama tehdit edebilmesinin de şöyle bir geçmişi var. Bizim Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Türkiye'nin en kalabalık ikinci suç örgütünün akrabası. Sarallar, Of'tan çıkma. Oktay Saral, Of'tan çıkma. Yaklaşık 150 yıldır Of'un belediye başkanlığı bunlarda. Ne hikmetse. Böyle biri başdanışman olursa böyle üsluplar da kaçınılmaz oluyor işte. Tabii ki bu yetmiyor. Bunun üzerine bir de propaganda başlatıyorlar. Yani biz bu adamı gözaltına aldık ama bakın ne kadar da haklıyız gibisine. Nasıl olsa malum kitle bunun başını veya sonuna bakmayacak. Hatta öyle bir bariyer oluşturmuşlar ki videonun tam haline ulaşmam benim bile iyi bir vaktimi aldı. Herkes ısrarla o 37 saniyeyi paylaşıyor. Yetmiyor, bazı gazeteler, hani muhalif görünümlü ama yandaş olan gazeteler var ya, onlar daha da cımbızlayarak iki cümleye indiriyorlar. Ve o cümleye baktığımızda Sanarsın Fatih Altaylı darbe çağrısı yapıyor. Bu cımbızlamalı politik suikast diyebileceğimiz şeyler çok dönen bir şey ve bunu desteklemeniz, aa o şöyle böyle demiş demeniz ki asla genelde öyle demiyorlar. Son dönem gazetecilik iyice boka battı zaten. Günün sonunda ibrenin size de dönmesini sağlayabilir. O durumda ne yapacaksınız? Mesela şöyle söylüyorum. Cem Küçük bundan 5 sene sonra diyelim ki devir değişti. Ben Cem Küçük'ü ayrı ayrı şikayet ederim. Kendisi o hakkı kendinde buluyorsa ben de bu hakkı kendimde bulurum. Cımbızlarım, aa burada şunu demek istedi. Yapıştır suç duyurusunu. Aynı şeyi Furkan'a, aynı şeyi diğerlerine yapabilirsin. Böyle böyle zaten Türkiye'de basın özgürlüğü dünyanın en geri kalmış ülkelerinin seviyesine indi. Bu halk olarak sizin için aşırı sıkıntılı bir şeydir. Doğru bilgiye ulaşamazsın. Aparatlar üzerinden sadece onların istediği bilgilere ulaşabilirsin. İktidar fark etmiyor kim olursa olsun. Sadece yandaş bir ses duyarsın. Kendi hakkın olduğunu düşünürsün ama asla o hakkın olmaz. Çünkü sürekli bir ses bariyeri içinde kalırsın. O ses bariyeri içinde de hep aynı şeyler döner. Bunlar terörist, bunlar şöyle diye. Sonuç olarak da geçmiş olsun. Bir noktadan sonra zaten asla düzeltemeyeceğin bir seviyeye gelir. Çünkü siyasette şöyle bir şey de işler. İntikam dönemi başlar. 20 yıldır, 25 yıldır tokatlanan muhalefet devir değiştiğinde bunlara çok naif davranmaz. Gel sarılalım, gel kardeşiz biz demez. Onlar da aynı işlemi sana yapmaya başlar. Ve içinden çıkılamayacak bir sisteme dönüştürürler. Normal bir savunma sisteminde, normal bir hukuk sisteminde adam zaten o videonun başını ve sonunu da gösterecek. Açıklamasının tarihi bir bilgi, tarih bilgileri üzerinden örnekler verme olduğunu gösterecek ve herhangi bir ceza almadan çıkacak. Ama normal bir hukuk sisteminde. Bizimkinde ise sırf bu söyleminden dolayı müebbete bile çarptırılabilir. Bu diğer gazetecilere de bir gözdağı vermek. Şunu demek istiyor sistem, ya bak göze batma, sabah karanlık insanlar tehdit eder, akşam da polis alır seni diyor. Yani bizden asla kaçamazsın diyor. Buna göre de bir şekillenme oluşturur, gazeteciyi şekillendirirler. Siz de halk olarak dersiniz ki ya bu gazeteciler niye korkak? Sen hakkını savunamamışsın ki gazetecinin. Hatta yer yer hak vermişsin. Ya o da böyle demeseymiş birader falan diye. Şimdi bile bu podcast'in altında sırf Fatih Altaylı ile aynı dünya görüşüne sahip olmadığı için o iyi olmuş vesaire gibi takılacak çok akıllı tipler var, böyle çok ahlaklı. Ama ertesi haftada onun gazetecisi tutuklanacak, sonra insanlardan sağduyu bekleyecek falan. Türkiye işte klasik. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.